Düzenli kan testleri ve sağlık taramaları, diyabet, kalp hastalıkları, karaciğer ve böbrek bozuklukları gibi pek çok hastalığın erken tanısında kritik rol oynar. Testlerin sıklığı yaş, cinsiyet ve risk faktörlerine göre değişkenlik gösterir.
Sağlık taramalarında yaş, cinsiyet farklılığı göstermekle beraber genetik eğilimi olan kişilerde özellikle diyabet, kolon kanseri, prostat kanseri ve meme kanseri olmak üzere bunların sörveyans yani tarama programları farklılık göstermekte ve genetik eğilimi olanlarda süre de farklı olmakta.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Ama genel olarak taramalar kişiler için genel vücut için yapılması gereken testler hem radyolojik açıdan hem biyokimyasal açıdan yılda bir kez mutlaka doktor kontrolünden geçmek gerektiğine inanıyoruz. Ama gene de genetik faktörler, çevresel faktörler ve iş alışkanlıklarınız da bu tarama programını değiştirebilir. Bu açıdan bakıldığınız zaman mutlaka taramalarınızı kendiniz için yapmanız gerektiğini tavsiye ediyoruz.